İsmim Yusuf Çöndü. Evliyim. Bir çocuk sahibiyim. 2007'den beri hareket memuruyum. Karaman Demiryolu hattı Osmanlı'nın son zamanlarında İstanbul'dan Hicaz'a kadar olan yapılan demiryolu hattıdır. Şu anda Karaman'dan geçen trenler Ulukışla hattı üzerinden Kırıkkale, Malatya, Erzurum hattına veya Mardin'e kadar ilerleyebilmektedir. Trenlerimizin emniyetli bir şekilde ilerlemesini, buluşmaları, öne geçmeleri, yolcularımızın ve taşınan yükün emniyetli bir şekilde yerine varması için elimizden geleni yapıyoruz. Karaman'da yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Herkese günaydın.